Haydi oğlum. Aferin oğlum. Bravo. Evet. Aferin. Çek. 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 Aferin oğlum. Evet. Geldi havadan. Hadi bakalım. At. Aferin sana be. Bravo Mahmut. Mahmut hazır. Haydi oğlum. Aferin aslanım. Bravo. Evet. Aferin. Gel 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 gel. At. Aferin oğluma. Şimdi bakalım. At. İyi be. Aferin sana oğlum. Bravo aslanım benim. Murat hazır. Haydi oğlum. Aferin oğlum. Bravo. Evet. Evet. Gel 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 gel. Aferin oğluma. Haydi bakalım şimdi. At. Aferin sana. İyi Fırat. Bravo. Fırat hazır. Haydi oğlum. Aferin oğlum. Bravo. Aferin aslanım benim. Bravo. Haydi bakalım. At kendini. At kendini. Aferin sana. İyi Fırat. Evet Fırat. Son oğlum. Haydi. Aferin oğlum. Evet. Kalk hemen. At. İyi be. Çok iyi yerden çıkardın. Bravo. Sıra bunda. Attın mı? Aferin sana. Aferin oğlum. İyi. Emre hazır. Haydi oğlum. Aferin aslanım. Bravo Emre. Aferin oğlum. Bravo. Hadi bakayım Emre. Aferin sana. Bravo Emre. Haydi oğlum. Aferin oğlum. Bravo. Evet Emre. Bas. At. Harika be. Haydi bakalım. Attın mı? Bravo. Emre hazır. Haydi. Aferin oğlum. Bravo Emre. Aferin be. Haydi benim oğluma. Attın mı? Hadi be. Bravo. İyi. Mahmut hazır. Haydi oğlum. Aferin aslanım. Bravo. Aferin oğlum. Bravo. Haydi benim oğluma. At. İyi be. Aferin benim oğluma. Bravo Mahmut. Mahmut hazır. Haydi oğlum. Aferin oğlum. Bravo. Aferin oğlum. Hadi benim oğluma. Çıkar bunu. Kesme. Kesme. Aferin sana. Haydi oğlum. Aferin aslanım. Evet oğlum. Bravo. Aferin oğlum. Bravo. Haydi bakayım Fırat. At! Allah'ını seveyim senin. Bravo Fırat. Aferin oğlum. Fırat hazır. Haydi oğlum. Aferin oğlum. Bravo. Kalk. Aferin sana be. Hadi bakayım oğlum. At! Bravo. Aslanım benim. Kedi misin be?